Videomuza her zamanki gibi anahtarla başlayalım. Bu yeni nesil Mercedes'lerde alışılagelmiş anahtardan artık. Şimdi bizim aracımızda bunlarda iki tip fark çıkıyor. Digital Light adı verilen gelişmiş far sistemi var. Exclusive'lerde görmüş olduğunuz panjur geliyor. Şu piyano black ilaveten kısım, bu radar işte. Cruise kontrol vesaire, adaptif öndeki mesafeyi algılamak için vesaire olan radarlarından. Şu camın üstünde de radarı mevcut. Jantlar 20 inç. Opsiyonel. Önler 245-40, arkalar 275-35-20 ebatlarında. Şöyle baktığınız zaman tam durması gerektiği gibi duran bir jant. Yani ölçüsü, et kalınlığı, genişliği her şeyle çok güzel. Bizim aracımızın rengi protokol mavi. Şu oto yıkama videosunda paylaştım. SMR tarzındaki ilk video olan videoda aracın rengi daha çok belliydi. Onun da linkini koyarım şöyle. Buradan izlersiniz. Koyu renk olmanın dezavantajıyla gün içinde hemen tozlanabiliyor. Araçta anahtar bizde olduktan sonra ayakla bagaj açma da mevcut. Ayakla bagajı açıp ayakla bagajı kapatabiliyoruz. Harici elle de tabii ki de elektrikli bagaj açılması var. Şu arka difüzörler görsel, artık egzoz taşımıyor. Arkada şöyle bir makam perde. Malzeme kalitesi olarak bakın şu arkalarda yumuşak deri. Hatta EQ'de video çekmiştim hatırlarsanız. EQ'nin arkası bu kadar yumuşak bir deri değildi. Burası zaten baya baya yumuşak deri. Ambiyans aydınlatma her şey var. Şu aracın arka koltuğuna. Şu benim ekstradan rahat oturumlu ayarım. Bakın sizle birlikte oturduk. Yine diz mesafesi olarak hiçbir sıkıntı yok. Gelelim baş mesafesine. Baş mesafesi olarak da yani çok rahat. Şöyle saçımı düzelteyim bakın. Şu alana, yani şuradaki oyuntu epey fazla. O yüzden baş mesafesi olarak rahat. Bu araçta cam tavan var. Ama cam tavan kapalı olsa bile gördüğünüz gibi başının değme durumu vesaire söz konusu değil. Şöyle kapımızı kapatalım. C sütununun arka uzantısı fazla olduğu için şöyle hiçbir şekilde karanlık bir alanda kalmıyoruz. Yani bunalma, daralma yaratmıyor bu sebeple. Arkada şurada hiç işlev olmayan bir kolçak var. Sadece şu kısım açılıyor. Ama bir bardaklık falan gerçekten beklerdim. Ama yok. Şöyle baktığınız zaman gerçekten yani W214'ün içi ya bilmiyorum şaheser gibi duruyor ya. Benim E segmentte bu 2024 model ve sonrasında iç tasarımını rakipsiz bulduğum modeldir kendileri.
Dış tasarım olarak bu kadar iddialı diyemem. Yani kimisi 5 kasanın tipini, kimisi A6'yı, kimisi bunu daha çok beğenebilir. Ama bence iç olarak kesinlikle açık arayla lider yine. 213 kasayla G30 zamanında da 213 kasanın içi güzeldi. Şimdi de 214 kasanın içi yine yeni 5'ten ve yeni 6'dan daha güzel. Çok ferah, koltuklar çok iyi. Bu aracın deri koltuklarında ısıtma var, elektrikli ve ısıtma var. Fakat soğutma yok. Soğutma olmamasına rağmen delikli derileri artık o kadar güzel olmuş ki bu sefer terletme oranı da gerçekten çok minimal. Yarı deri yarı kumaş koltuğunda terlediğim kadar bu araçta terlemedim. Ki biliyorsunuz daha bu hafta sonu Ankara'ya git gel yaptım. Uzun yolda kullandım. Çok başarılı. Delikli koltuklar, yani şu koltuk delikliler artık gerçekten başarılı terletme konusunda üst çizgiye çıkmışlar. Şu arkada bir böyle ceplik var. Bir de bu benim F10'un arkası aynı böyle. Yani bu arabada gerçekten şurada bir dijital mekanizma beklerdim. 4 serisinde olduğu gibi. Ön tarafta herhangi bir eksik yok. Fakat arkada bu gerçekten eksik. Yani klasını bozan bir hareket olmuş. Şu EQ'de yokluğunu bahsettiğim kapı içi halı döşemeler bütün tıkırtıları ve bütün sesleri engelliyor. Şöyle de bütün kokpitini bir göstereyim size. İki parçalı cam tavanı. Evet, yeni E'nin içi böyle. Bagajına zaten baktık. Şöyle dış tasarımına da baktığınız zaman gerçekten çok farklı ve güzel. Hatta şu arka yatıklığıyla birlikte S serilerini andıran bir tasarımı var. Bıraktıktan sonra bu şekilde kilitleyip bu şekilde açabiliyoruz. Şimdi geçtik aracın içine. Kontağımızı açtık. Ekranlar hızlı bir şekilde geliyor. Arabamızı çalıştırdık. Arabanın çalıştığını hissedeceğiniz hiçbir sarsıntı, birisi oturmadığı zaman hareket halinde kullanım mümkün değil. Fakat birisi oturmadan durar pozisyonda kullanabiliyoruz. Şu kadran görüntüsü, bu kırmızı işte çok beğendiğim için böyle yaptım. Kadran görüntüsünü buradan dilediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz.
Hatta hatırlarsanız navigasyonda bir tane de kısa shortsum vardı. Daha ne kadar navigasyon olabilir diye şu bütün ekranlara da navigasyon atamıştım. Buradan böyle bunun ayarlarını yapabiliyoruz. Bu aralar birazcık şu sportifte kullanmak hoşuma gidiyor. Ambiyanslar zaten anlatılmaz yaşanır tarzında. Olabilecek her yere ambiyans koymuşlar. Ve bu da çok şık bir görüntü katmış araca. Bu kasaya da arkadaşlar bizim sattığımız 213 kasa kadar nazlı değil. Bunlar da yine birazcık ESP'nin kapalı modunda biraz da olsa görmüş olduğunuz üzere müsaade ediyor yanlamaya, arkanın kopmasına. Fakat yine de bırakmıyor. Yani bir BMW'nin DSC off'u gibi bir durum söz konusu değil. Bakın. Yanlıyor ama hep kontrollü yani. Bunu da böyle göstermiş olayım. Gaz tepkimesi de arabada biraz gecikmen, böyle basar basmaz böyle zınk diye alma durumu yok. Bir sportta deneyelim. Sportta da aşağı yukarı aynı. Yani bu arabayı alan insan böyle nasıl söyleyeyim, zaten yanlama gazlama meraklısıysa kesinlikle bu araç onda tatmin edici bir araç değil. Bunu söyleyeyim. Bu araçta konfor, uzun yol, işte prestij, iç görsel, rüzgar sessizliği, düşük devir kullanımda, kabinde motor sessizliği vesaire arayanlar için gerçekten biçilmiş kaftan. Fakat performanslı işiniz varsa E180 pek size göre bir araç olmayacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani 5 kasaya yönelmeniz daha mantıklı olacaktır performans için. Aralarında ahım şahım bir fark var mı? Yok. Fakat 5 yine daha bir atik bir araba buna göre. Birazcık yavaşlıyoruz ki viteslerimiz düşsün. Düştü. Buyurunuz. Lastik çok gürültülü, çok bağırıyor. Araba yani açı olarak komple arkayı bırakmıyor. Şimdi bakın gözükecek mi bilmiyorum ama ses sisteminin ciddiyetini görün diye çekiyorum.
Arkadaşlar aracın motor sesinden bahsetmiştik. Üst devirlerde kabine fazla ses verdiğini, yani BMW'ye kıyasla, B48 ünitelere kıyasla fazla ses verdiğini. Onun harici biraz da yol konforunu bahsedelim. Bu araçta 20 jant var. Arkalar 2.75 35-20, önler 2.45 40-20 ebatlarında, orijinal ebatlarda. P0 lastik, run flat lastik. Buna rağmen yol, yani şöyle göstereyim bakın. Yani ne çukurlardan geçerken, ne bozuk yolda, ne stabilize yolda, hiçbir yolda hiçbir şekilde bir konforsuzluk yaşatmıyor. Yani konfor konusundan çok çok iyi bir araba. Süspansiyonu 20 jant da bozmuyor.
Üzgünüm, bunun için bir internet bağlantısına ihtiyacım var.
Süspansiyon olarak çok başarılı. Konfor olarak çok çok iyi. Bu bizim eski W213 AMG'de hatırlarsanız AMG olduğundan ötürü bir sertliği vardı. Onu hep belirtiyordum. Zaten bu yeni aracı alırken de birazcık exclusive'e yönelme sebebimiz bu. Ki farkındaysanız zaten bu yeni 214 kasalara bakarsanız piyasada çoğunlukla Exclusive'in olduğunu göreceksiniz. Çünkü 213'teki AMG o kadar sertti ki birçok insan bu sebeple AMG'den vazgeçti. Konfor olarak çok çok iyi fakat W213 AMG'nin AMG paketin özellikle altını çizerek söylüyorum. Onun gibi bir yol tutuş bu arabada yok. Bunu da şu i4 M50 ile gazladığımız Ankara videosunda zaten denememle birlikte söylüyorum sizlere. Yani o arabada akıl almaz, inanılmaz güzel bir yol tutuş vardı. O kadar yüksek sertliğin yanında AMG oluşunun o sert süspansiyonun verdiği yol tutuşu avantajı çok çok iyiydi. Yani 200'e girdiğiniz viraja 210'la girdiğiniz zaman daha iyi bir yol tutuş sergiliyordu diyebilirim yani. Hızlandıkça böyle daha agresifleşen bir karakteri vardı. 214 Exclusive aracı değerlendirecek olursak bu aracın da yol tutuşu vesaire zayıf değil. Sadece üst limitlerde kullanımlar için bahsediyorum bunu. Daha böyle yumuşak, diğer araç daha iyi yol tutuyordu diye. Yoksa bu araç da yol tutuş konusundan çok başarılı. Hemen şu 360 kamerayı göstereyim. Onu çok beğendim. Biliyorsunuz artık 360 kamera birçok araçta var. Fakat yani
Apple CarPlay etkin. Bağlı cihazın telefon fonksiyonunu CarPlay üzerinden kullanabilirsiniz.
İngilizceyi nerede öğrendin sen? CarPlay, Marplay diyorsun. Bakın görüyor musunuz? Yani bildiğiniz yatay gösterilme çok çok başarılı arabanın. Bak şöyle birazcık gidelim. Şöyle bir düzeltme yapacağım.
Bakın yolu gördüğümüz seviye, yolu gösterdiği seviye. Yani neredeyse aynı. Yani donanımlar olarak, ekstralar olarak, hissiyat olarak, görsel malzeme kalitesi, yol sessizliği, yol sessizliğini ben çok beğendim. Videoda biliyorsunuz 120 ile böyle 200-210'lara kadar olan yerde sessiz bir şekilde video çekimi yaptım. Rüzgar sesini duyun diye. Benim bu zamana kadar bindiğim araçların içinde en sessizi olarak söyleyebilirim bunu size. Çok net bir şekilde. Dediğim gibi motor sesi kabine geliyor. Üst devirlerde, bu devirlerde dahil. 2500 sonrasında da dahil olmak üzere. Ama rüzgar sesi konusunda çok başarılı. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. 2024 model yeni kasa, son çıkan kasa olan W214 Mercedes E180 testimiz bu şekilde bitmiş oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiysek ne yapıyoruz? Like atıyoruz, kanala abone oluyoruz. Videoyu yeni gören arkadaşlardan ricam da videoyu hype etmeleri. Çünkü artık yaptığım paylaşımlar, verdiğim emekler doğrultusunda hem kanal aboneliğim hem de izlenme sayım biraz düşük geliyor bana. Bu durumda çok hoşuma gitmiyor. Umarım biraz daha hep birlikte canlandırırız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli seyirler ve keyifli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.